Artık yeter ya. Vallahi anlamıyorum. Pazartesi günü nikah tarihi almışlar.
Yeni bir günden herkese selam. Hoş geldiniz kanalıma. Biliyorsunuz bu hafta Özlem bizdeydi. Onunla beraber vakit geçiriyoruz. Sabah da kamerayı şöyle bir açtım. Evdeki günlük rutin işlerimizi yaptık. Sonra kahvemizi içtik. Karan'a bugün biraz aktivite yaptıracağım. Oyun hamuru almıştım. Onları şimdi beraber açacağız. Biraz el becerisini geliştirsin istiyorum. Çünkü kağıt vesaire bir şeylerle oynamayı çok seviyor. <laughs> Gel anneciğim. Karan, al onu. Gel buraya. Gel. Şurada oynayalım. Şuraya koy. Böyle şekilli bir şeyler almıştım. Bir de onun dörtlü iki tane setinden aldım. Şimdi tekini biz açacağız. Karan ilk kez oyun hamuruyla oynayacak.
Karan. Bak burada ne var? Küçük adamlar yaptık Karan senle. Karan.
Merhaba.
<laughs> Saat beş buçuk olmuş. Karan'la bir, şöyle bir yarım saat, bir saat oyun oynadık. Sonra oyun hamurlarını hemen hızlıca topladım. Akşam yemeği için mutfağa geldik. Özlem her geldiğinde biz beraber mutlaka sarma yaparız biliyorsunuz. Biraz yaprağım vardı ama yarısı gitmiş, bozulmuş. Şimdi ondan biraz sarma sarayım. Pirincim burada. Özlem şöyle çıkarmış. Yaprağı suya koyduk. Geçen sardığımızda çok tuzlu olmuştu. Şimdi bu bir taşın böyle fokurdayınca onu alacağız. Burada da işte yapraklar var. Şurada bidondaydı, ağzı herhalde açık kalmış, bozulmuş yarısı. İç hazırladım. Her zamanki gibi zeytinyağlı, salçalı, domatesli, bir de bol baharat koydum. Nar ekşisi de koydum bol bol. Yaprağımız burada. Özlemciğim sarmaya başladı bir güzel. Ben de şimdi Karan izin verirse ben de oturacağım, beraber saracağız hızlıca. Bu arada düdüklüde pişireceğim bu sefer. Hem de çabuk pişiyor. Yani beş dakikada falan pişer. Sarmalarımız bitti. Şöyle bir tabak çıktı. Yapraklar kötü olduğu için anca bu kadar sarabildik. Kalanını da iki tane biberin içine doldurdum. Üstüne de salçalı bir su yapacağım. Biraz beş dakika pişirmem yetecek. Ocağın üstüne alacağım bunu.
Hayır, yapma anne.
Önce bir suyunu getireyim. Kapağını kapatıyorum. Suyunu da koydum. Altını açıyorum. Yemeğimiz hazır. Özlem şimdi buraları şöyle bir hallediyor. Karan burada. Ben de bir akşama salata yapacağım. Şöyle brokoliyi yıkayacağım. Şuna bir sarımsaklı sos, limon. Akşam yemeğimiz de bu şekilde.
Yemeğimizi yaptık, ocağa koyduk, geldik. Biraz oturuyoruz o pişene kadar. Burada biraz Karan'ı oynatıyorum. Birazdan da Şevket gelir, yemeğe otururuz. Onun gelmesini bekliyoruz. Çok da acıktık. Saat yedi olmuş bu arada. Biz hazırlayana kadar. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Karan tuzağı bu şimdi.
Dolmamız pişmiş. Açtım ağzını. Lokum gibi pişmiş. Çok da güzel olmuş. Şimdi yoğurt falan hazırlayacağız. Sofraya oturacağız. Şöyle salatamız, yoğurdumuz.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the
Ee, canım bir tane ekmek verir misin? Buydu Karan'ın sevdiği. Şu muydu? Bu neydi? Yok, şuydu. Bundan alayım bir tane de.
Beyefendi.
Onu da ver. Pardon.
Şöyle buyurun.
Ya biraz yağmurlu, çok soğuk bugün. Karan'ı uyuttuk. Markete gidiyoruz. Eksikler vardı, onları yazdım. Şimdi onları hızlıca alacağız. Liste yapmıştım. Listeye göre almaya başlıyorum. Karan bu sütlerden çok seviyor. Şunlardan alacağım. Şundan Özlem çok memnunmuş. Bir tane de bundan alıyoruz. Meyve aldık marketten. Bunu da başka marketten aldım.
Yeni bir günden herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Az önce marketten geldik. Biz geldik. Karan da uyanmıştı zaten. Dün video izlerken karşıma cheesecake çıktı. Benim de canım istedi. İşte hangisinden yapalım dedim. Limonlu cheesecake. Fresh ve güzel olur diye limonlusunu <laughs> yapacağız. Tek sıkıntısı aynı gün tüketilmiyor biliyorsunuz cheesecake. Ben bugün yapacağız. Bir gün bekleyecek, yarın yiyeceğiz. Şimdi ben Karan'ın içeride hızlıca bir altını değiştiriyorum. Uykudan yeni uyanmıştı. Sonra geliyorum, cheesecake'in yapımına başlarız. Cheesecake malzemelerimi hepsini buraya çıkardım. Ben şöyle burçak da almıştım tabanı için. Yapacağım tarifte bunu kullanmamış. Ben de bu tabanlığı aslında hiç sevmiyorum. Çok da hoşuma gitti. Bunlar kalıyor. Onları kullanmıyoruz. Sadece tabansız bir cheesecake olacak ve üstüne limonlu güzel bir sos yapacağız. Sizi buraya koyuyorum ve yapmaya başlıyoruz. Çok pratik, çok da güzel bir tarif. Bu arada ilk kez deniyorum bu tarifi. Daha önce birkaç kez başka tarifle cheesecake yapmıştım. Bu tarifi ilk kez yapıyorum. dört yüz gram labnem var. Tabağa alalım. Çırpmaya başlıyorum. Şöyle fişe de takayım. Önce düşük ayarda kısa kısa, sonra artırırız. Krem peyniri çırpmaya başlıyorum. Bir çay bardağı toz şekerim var. Bunu ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyoruz. Şekerle de iyice çırptıktan sonra şimdi yumurtasını koyacağım.
Yumurtayla mı çırpacağım bir de?
Hı hı. Karıştırıyoruz tekrar. Şimdi de içine bir tane vanilya. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da unumuz var. Onu da ekliyoruz. Ve çırpmaya devam. Şimdi de içine bir paket krema ekleyeceğim. Bu aşamada kremasını koyuyorum.
Spatula ile karıştırıyorum iyice. Fırınımı ısıttım. iki yüz derecede kırk dakika pişireceğiz bunu. Taban kullanmadık. Sadece şöyle kek kalıbımın altına yağlı kağıt koydum. Etrafına yağlı kağıt koydum. Şimdi bunun üstüne dökeceğim bu karışımı. İyice son kez de karıştırıyorum. Şöyle bir sallıyorum. Bu şekilde fırına götürüyorum cheesecake'i. Bakalım. Cheesecake'i fırına koyduk. O pişerken biraz bir şeyler atıştırdık biz de burada. Size Karan'ı göstereyim. Özlem geldiğinden beri böyle arada onu ayağına koyup sallıyor. Gitti yastığını getirdi. Burada beyefendi sallanmak istiyormuş. Şu haline bakar mısınız? Bakar mısınız şu haline? Tavşanını da almış gelmiş. Az önce uyandı uykusundan. Aslında uyumayacak ama mutfakta Karan'ı eğlendiriyoruz işte böyle. Karan. <laughs> Diline bak Karan. Karan. Bak Özlem teyzesi sallıyor <laughs> mutfakta. Sırf gönlü olsun diye. Birazdan da cheesecake'in sosunu hazırlayacağım. Fırından çıkmasını bekliyorum. Alarmım öttü. Şimdi fırını kapatacağım. Çok sıcakmış burası. Bakalım nasıl oldu cheesecake'imiz. Acayip de merak ediyorum. Oo, güzel pişmiş. Çok güzel olmuş Özlemciğim. Oo, harika. Evet. Sos. Karan. Anneciğim sen ne yapıyorsun mutfakta? Olmaz, olmaz mutfakta. Mutfakta olmaz bu işler, bu işler mutfakta olmaz. Annem. <laughs> Bizimkileri içeri gönderdim. Karan burada ses çıkarıyordu sürekli. Böyle bir tane küçük kabımı aldım. Bir su bardağı su. Şöyle. Bir tane limonun suyu. Bunu da ekledim. Bir tane de limonun böyle rendesi var. Bunu da ekliyorum içine. Çok azıcık da zerdeçal koyacağım. O da renk vermesi için. Aslında çok sevdiğim bir şey değil ama rengi güzel olsun diye koyacağım. beş kaşık şekerim var. Bir kaşık da nişastam var altında. Onu da ekledim.
Şimdi bunu kaynayana kadar böyle karıştıralım. Şuradan çok az böyle kaşığın ucuyla da şu kadar az mı oldu? Evet, şu kadar da zerdeçal koyuyorum. Şu kadar. O da rengini daha güzel yapıyor sanırım. Böyle kaynayana kadar karışacağım. Şöyle de göstereyim. Kaynamaya başladı. Şöyle göz göz oldu. Oldu sanırım bu. Bir karıştırıyorum hızlıca yine. Altını kapatıyorum ve kenara alıyorum. Burada ara ara karıştıracağım kabuklanmaması için. Biraz soğuduktan sonra da götürüp üstüne dökeceğiz. Aa, çok güzel oldu rengi. Tamam. Şimdi biraz yemek falan yedik. Şurada mutfak dağıldı. Hızlıca bir şurayı toplayayım. İçeriye gideceğiz. Çay demleyeceğim. Biraz su koydum. Onun sesi geliyor. Kaynıyor. Sosum ılındı. Şöyle dışarı koydum. Hava çok soğuk. Hemen soğudu. Daha doğrusu ılık oldu. Yani çok da soğuk olmadı. Şöyle koyayım. Şimdi bunu üstüne döküyorum. Sonra da dolaba koyacağım. Aslında bunu biraz balkonda bekleteceğim. Hmm, sonrasında da dolaba atacağım. Biraz çünkü sıcak gibi alt kısmı.
Dün cheesecake yapmıştık. Bir gün dolapta bekledi ve bugün dolaptan çıkardık cheesecake'i. Şöyle sos da koymuştum üstüne. O kadar güzel de olmuş ki. Yalnız sanki biraz sosu az olmuş. Daha fazla da olabilirdi ama görüntü ve, e, şey olarak tam istediğim ayarda olmuş. Şimdi bunu keseceğiz. Pasta tabansız yaptığım için biraz ince oldu. Ben de öyle zaten kalın tabanlı sevmiyorum. Bir de benim kalıbım biraz büyük. Tarifteki kalıp biraz küçüktü. Şimdi bunu tabaklaya önce keseyim, sonra tabaklara koyalım. Gayet de güzel olmuş. Şimdi bir de çay koyuyorum yanına, içeriye götürüyoruz bunları yemek için.